Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekiyorum. Bunda size bir pony tanıtacağım. Yeni pony aldım ve çok mutluyum. Çünkü farklı bir pony. Şimdi evet arkadaşlar. Pop pony. Pink pony. Arkadaşlar. Şimdi açacağız. Ee, e, açarken e, durduramayacağım çünkü bu telefon değil arkadaşlar. Bu tabletim. Tabletimi çıkarayım. Ee, tamam arkadaşlar, şimdi açalım. Uzun sürecek biraz ama neyse. Ee, eh, çok da açılıyor. Çok da zor açılıyormuş şu an. Eh. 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 Arkadaşlar. Ön düştüğü için çok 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 özür diliyorum. Ya açıyorum ben. Görebilirsiniz işte. İçinden stickerlar çıkıyor. Bazı pop, pop pony açma şeylerini izleyebilir, izlemiş olabilirsiniz. Ben de izledim. Bu ilk pop açışım arkadaşlar. Oh. Pink Pie sonra saklıyorum. Ee, önce size e, malzemeleri göstereyim. Eh, çıkarayım da. Evet arkadaşlar. E, bir şey. Önce öyle yemek şey yapıyorsunuz ya. Şimdi aklıma gelmedi işte. İşte böyle bir şey işte. Ee, yeah. Diğeri ise bir pasta. Siz şu anda görmüyor olabilirsiniz renkli. Size kesin e, beyaz gözüküyor. Ama bu turuncu ve pembe.
Bir masa, küçücük bir masa gibi bir şey işte. Görmüyorsunuz işte. Şey. Hmm. Eh, çıkmadı be. Ee, bir çiçek. Sarı bir çiçek. Size öyle görünüyor mu ben öyle? Ee, of ya, açamıyor. Açamıyor. Ana çıkar. Arkadaşlar e, bu da şeyler. Bu da saç şeyin. Fine. İşte zor çıkardım. E, şimdi Pinkie Pie'da sıra. Tableti bir şey yapabilirsin. Hmm. Of. Ha, kolaymış be. Ah, ilk kez deniyorum. Ee, çok kolaymış. Biraz kolay ama. Sadece ah çıktı. Eh. Bayağı zormuş ya. Kolay diyorum sonra zorlaşıyor ama sonra kolaylaşıyor kendisi. Ne zormuş be. Eh. Arkadaşlar bu çok uzun sürecek. Ee, bir dakika gibi bir şey oldu. Ee, neyse yaptım. Ee, şimdi arkadaşlar e, pop ponimizi birleştiriyoruz.
Eh, birleştirdik arkadaşlar. Ee, Pinkie Pie. Çok güzel. Ee, şimdi arkadaşlar e, kuyruğunu yerleştirelim. Eh, bayağı da kolaymış kuyruğunu yerleştirmek. Saçı da kolay olacak diye düşünüyorum. Eh. Yerleştirelim. Eh. Eh. Arkadaşlar çok zormuş. Ama yaptım. Ne kadar zormuş. Ee, neyse arkadaşlar yaptık ee, bu. Ee, arkadaşlar şimdi sonra. Evet arkadaşlar, ponimizi tanıttık. Ee, diğer videolarda hoşçakalın. Bye bye.